Bir yandan şuna üzülüyorum ama bak. Mesela Türkiye'de tamam bu adamı yem ettiler, tamam mı? Mesela Selahattin Demirtaş içeri alındı. Kimse sahip çıkmadı. Bu adam Kürt falan diye. Sahip çıkmadılar bu adama. Yem oldu bu adam. En nihayetinde belki de en verimli olacak çağında, çünkü 40'larındaydı içeri alındığında yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
40'lı yaşlarda içeri alındı. En verimli çağında. Bu adam bir hukukçu. Hukuk mezunu biliyorsun. Aynı zamanda kitap yazıyor ki kitapları beni çok şaşırttı. Yani çok çok iyi. Çok çok iyi. Yani bildiğin bir hikayeci, bir öykücü. Kalemi çok sağlam birisi.
Evet.
Hitabeti çok kaliteli. Hakikaten kitleleri arkasında sürükleyebilecek bir insan ki belki de bu yüzden içeri alındı. Yani zindana atıldı. Ama böyle bir insana kimse sahip çıkmadı. Yani orada yem ettiler bu adamı. Daha sonraki aşamalarda